Arkadaşlar yüz doksan derecede kırk beş dakika sonra işte manzara bu. Başlıyorum, başlıyorum, başlıyorum. Haydi bakalım. Ay, ay, ay. Vay. Vay. Şöyle güzel bir parça alalım bakalım. Hmm. Of, of, of yani. Hani bunu gerçekten anlatmaya kelimeler kifayetsiz. Abilerim, ablalarım, herkese selam ederim. Ben Deniz Oburcan. Yine bir pazar günü balkondayız. Yemek yapacağız. Pandemi devam ediyor ve elbette bugün karantina var. Can sıkıntısından kendimizi mutfağa vurmuş vaziyetteyiz. Bugün değişik bir şey yapacağız. Tatlı yapalım dedik. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Tatlımızın ismi Crumble efendim. Crumble kelime anlamı olarak ufalamak demek, kırıntı demek, böyle parçalamak demek. Ha bu arada söylemeyi unuttum. En sevdiğim tişörtümü giydim sizin için. Şöyle görüyorsunuz. İşte böyle. Yakışıyor mu bana?
Harika.
Güzel, tamam. Ee, crumble dedik. Evet, çok güzel, çok basit. Malzemelere bakalım. Böyle yarım saat içinde hepsi olup bitecek yani. Şöyle gelelim, biraz yaklaşalım. Şimdi burada öncelikle şu aletimiz var. Limonun kabuğunu soyacağız. Böğürtlen var. Aa, ölçüleri vereceğim zaten alt tarafta açıklama kısmında. Ee, yetmiş beş gram burada e, neydi bu? yetmiş beş gram yulaf yulaf. Ha, onu unuttum ya. yetmiş beş gram yulaf var. yetmiş beş gram un var. seksen beş gram şeker var. yüz gram tereyağı var. Tereyağı soğuk ve böyle küpler halinde doğranmış. Efendim bir limon, yüz gram böğürtlen, birkaç tane kap var. Eldiven var. Eldivenle yoğuracağız. Burada da bir çorba kaşığı unla ne kadardı? otuz gram da şeker var. Tamam şimdi. Şimdi hızlıca başlıyorum. İlk önce şu kuru malzemeleri, meyveyi bu tarafa alıyorum. Böğürtleni, kuru malzemeleri karıştıracağım. Unla başlayalım. Yulafla devam edelim. Efendime söyleyeyim. Şeker ve de ve de tereyağı. Şimdi bunları elimi vurmayayım dedim. O sebeple bir tane eldiven aldım. Bunları karıştıracağım. Böyle bir bulamaç haline getireceğim. E, alt tarafa böğürtleni yayacağım. Ondan sonra üste bunu koyacağım ve de fırınlayacağım. Bu kadar basit aslında ama inanılmaz iyi bir görüntü ve de acayip bir lezzeti olacak. Az sonra şimdi pis işi ben yapıyorum tabii ki. Başlıyoruz yoğurmaya.
Şimdi unu, şekeri, yulafı yoğururken bir yandan da limonun yarısının kabuğunu rendeledim içine. O da böyle bütün malzemelerle karışsın istiyorum. Ve de şöyle küçük hareketlerle crumble'ın üst bazını yapmaya devam ediyorum. Ama küçük topaklar olacak. Oraya erişene kadar şu şekilde bu hareketlerle gideceğim. Şimdi crumble'ın bu kırıntı kısmının malzemesini karıştırdım. Artık bence tamamen bütün malzemeler birbirinin içine geçti. Ve yavaş yavaş böyle kırıntı haline getiriyorum. Bütün olarak kalmasın. Tamam mı? Şöyle küçük parçalar halinde olacak. Bu hemen hemen oldu. Şimdi bu yan tarafta görülen un, şeker ve meyveyi karıştıracağım. Tabanı yayacağım. Üstüne de crumble'ı sereceğim. Böyle fırına atacağım. İşte bu kadar basit. Evet, şimdi üst malzeme hazır. Alt malzemeye geldi sıra. Şöyle bu arkadaşları yaydık. Üstüne dediğim gibi un ve şeker karışımı ve de arkadaşlar çok az, böyle bir kaşıktan az ama bir çorba kaşığından daha az mısır nişastası ekledik ve de bunları karıştırıyoruz. İşte budur. Şimdi çok az kaldı. İki hareketimiz var burada. O bir limonun yarısını crumble'ın bu üst harcına kullanmıştık. Kalan yarısında limon kabuğunu daha doğrusu alta kullanıyoruz. Bu bir. Tamam. Ve de limonun hepsini kullanmayacağım. Yarısının suyunu da alt malzemeye ekliyorum. Böğürtlenlere ekledim. Şöyle çekirdekler de gelmesin. Burası yalnız müthiş kokuyor ya. Limon, böğürtlen falan, böyle bir yandan tereyağı geliyor hafif hafif. Evet. Şimdi alt taraf oldu. Şu karışımın güzelliğine bakar mısınız ya? Şimdi ne yapalım? Yavaştan crumble'ı, parçaları da şöyle merkezden dışarıya gelecek şekilde koyalım. Evet.
İşte bu. İşte budur arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi iki yüz dereceye ısıttım fırını. Ne kadar pişiriyorum biliyor musunuz? Orta taraf kızarana kadar. Zamanını söyleyeceğim şimdi. Ne kadar pişirdiğimi söyleyeceğim. Hadi bakalım. Efendim şöyle bir ara kontrol yapalım. Ee, saate bakıyoruz. Şu anda kırk beş dakika oldu. yüz doksan derecede. Evet, üst taraf kızarmaya başladı. Şimdi crumble da parçalandı ve parçalandığı yerlerden alttaki meyvenin sıvısı yukarı doğru çıkmaya başladı. Müthiş bir görüntü ve inanılmaz kokuyor tabii. Mutfağı şu anda acayip bir koku sardı. Ben de yemek için sabırsızlanıyorum ya. Az sonra. Arkadaşlar yüz doksan derecede kırk beş dakika sonra işte manzara bu. Kokuyu size anlatmama imkan ve ihtimal yok. İnanılmaz kokuyor. Mutfak şu anda da böyle hani dışarıdayım ama acayip bir tereyağı kokusu geliyor ya. Böyle içim gitti ha. Şimdi fazla oyalanmadan hemen tadım aşamasına geçiyorum. Hadi, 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 hadi. Başlıyorum, başlıyorum, başlıyorum. Haydi bakalım. Ay, ay, ay. Vay, vay, vay. İnanılmaz manzara. İnanılmaz manzara. Hmm. Bakın. Şimdi bu fotoğrafı da çekmem lazım. Ondan sonra tadıma geçiyoruz. Evet, şimdi gelelim en güzel kısım tabii ki tadım kısmına. Şöyle güzel bir şöyle güzel bir parça alalım bakalım. Hmm. Üst taraf gerçekten bildiğiniz müthiş tereyağlı bir kurabiye. Alt tarafta kendi suyuyla, unla ve şekerle pişmiş. Of, of, of yani. Hani bunu gerçekten anlatmaya kelimeler kifayetsiz. Evet arkadaşlar. Bugün crumble yaptık. Pazar günü için bence karantina günü için çok güzel bir tatlıydı. Hazırlaması, pişmesi bir saat falan sürdü. Tekrar söyleyeyim, yüz doksan derecede kırk beş dakika sürdü. Bakın şuraları şöyle hani böyle renk değiştirip kararmaya başlayınca çektim. Alt taraf da kıvamlandı. Müthiş bir tatlı, çok kolay, malzemesi az, lezzeti büyük. Çok fazla emek istemiyor ama teknik önemli. Buraya kadar sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Deniz Oburcan, kanalıma abone olmayı unutmazsanız, hele ki yorum yapar böyle bir de beğeni falan koyarsanız değmeyin keyfime. Bir başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, lezzetle kalın.